Ateş başladı koşmaya. Ateş! Esneme yap. Oğlum koşma. Evet, böyle keçilerin arasından şurada inekler var. Onların aralarından tek tek geçiyorsunuz. Buradan da keçiler var. Çok güzel bir köy havasıyla birlikte yürüyüşe başlıyoruz.
Devam edeceğiz. İleriden yoldan sol yapıp yukarı sırta çıkacağız. Sırtın arka tarafından bu dağın etrafını dolaşarak buraya geri döneceğiz. Toplam ortalama on üç kilometre.
Hani lan yavaş düzdü.
Yavaş işte, düz.
on üç kilometre yol gidebilecek misin Ateş? Evet dedi, duydunuz inekleri.
Yani istersen şu sağdan gidersek sert oluyor. Onu da yapabiliriz.
Evet, yaklaşık olarak beş kilometrede yürüyoruz. Şu karşı eteklerinde Gelincik Dağı. Etek
Abi neden dağların etekleri var da dağların şapkaları yok?
kana
Ya da çorapları yok?
çorapları. Aynen. Dağların çoraplarında yürüyoruz. Gerçekten zor bir parkur.
Ya da dağların pantolonu.
Ve ölmeye az kaldı. Doktorumuz nerede?
Oh, babişkolarım.
Babişkolu. <laughs> Akrep nasıl söylemişti?
Babişkolarım, babişkolarım baş.
Dün akrep gördük dağ evinde.
Aynen öyle.
Akrep ölmüştü. <laughs> Son böyle yetişmeye çalışmış.
He, he, ondan sonra ters dönmüş.
<laughs>
Bak.
Evet, fotoğraf çekme aşkıyla yanan Ateş. Ateş ne yapıyorsun? O kadar da değil ya. Vay be. Mal çocuk. Günümüzün fotoğraf aşkı ateşi uçuruma doğru düşürüyordu. <laughs> Tamam.
Sen bana video çek.
Şu anda videodayım.
Lan ne kadar dayısın ya. Kuru fasulye yiyen lan burada.
Sinancılar çıkıp şeyden geri inecekler.
Nerede?
Evet, dönüş yolunda çok zor bir parkurdan geçiyoruz. Deli gibi parkur. Gördüğünüz gibi böyle yerlerden geçmek zorunda bıraktılar bizi. Bırakan ateş! Ne yapıyorsun be ya? Park. Ben de yürüyorum be ya. Ateş bana fark attı. Tospik ateş. Evet, çok güzel bir parkurdan geçiyoruz şu anda.
Ben geçtim. Ama şey.